Selamlar dostlar, Artı altı T V ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Bugün Switch iki ile yeniden karşınızdayız. Bugünkü konumuz ise eShop mağazasına yeni eklenen büyük oyunlar olacak. Bu oyunlara tek tek bir değineceğiz, göz atacağız. Kısa kısa, öz bir şekilde ilerleyeceğiz. Keyifli seyirler diliyorum. İlk oyunumuz adından anlaşılacağı üzere Assassin's Creed Shadows. Açılış ekranını bununla yapmak istedim. Bu oyunu zaten bilenleriniz var. Feodal Japonya'da geçen epik bir aksiyon macera oyunu. Kargaşa dolu bir devirde hayran olası bir açık dünyayı keşfederken ölümcül bir shinobi suikastçısı ve güçlü efsane bir samuray oluyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten Assassin's Creed evrenine farklı bir bakış açısı sunuyor bu oyun. Nintendo Switch el konsolunda da oynanması büyük bir artı olmuş. Tavsiye edilir. Sıradaki oyunumuz ise Red Dead Redemption. Neden Red Dead Redemption'ı koydum? Ee, çünkü bu normalde zaten Switch'te oynanabiliyordu. Fakat Switch iki edisyonu yeniden Switch ikiye uyarlanarak piyasaya sürüldü arkadaşlar. Bu da yine Aralık ayının başında eShop mağazasına eklenen aksiyonlu, shooting özellikli güzel bir vahşi batı oyunu ilgililerine duyurulur. Metroid Prime dörtsüz liste olur mu efendim? Tabii ki olmaz. Nintendo'nun eShop mağazasına yine son zamanlarda eklenen güzel bir Nintendo oyunu. Arkadaşlar Metroid Prime dört de gerçekten ilgi çekici, büyük bir kitlenin merakla beklediği bir oyundu. Bunu da meraklısı varsa değerlendirebilir. Mario Kart World gibi oyunlara merakınız varsa arkadaşlar yeni bir oyun daha karşınızda. Yine Nintendo eShop mağazasına yeni eklenen yarış oyunlarından, kart oyunlarından birisi olan Sonic Racing Cross Worlds Nintendo Switch iki Edition olarak piyasaya sürülmüş durumda. Yine Mario Kart World'e alternatif bir oyun oynamak istiyorum diyorsanız bu oyunu da değerlendirebilirsiniz. Sonic ve arkadaşları maceraya hazır sizi bekliyor. Marvel Cosmic Invasion. Evet arkadaşlar, bu oyunda eShop mağazasına yeni eklenenlerden. Eğer ilerlemeli, vurdulu kırdılı oyunlar seviyorsanız ve Marvel karakterlerine hayransanız bu oyuna bir şans verebilirsiniz. Güzel oyunlar var.
İçerisinde farklı karakterler var. Kaptan Amerika'dan tutun da Iron Man'e kadar, Venom'dan Thor'a kadar farklı farklı karakterleri oynatabiliyorsunuz. Güzel, aksiyon dolu bir savaş oyunu olmuş. Kirby'siz bir liste olur mu?
They were found in all shapes and sizes, but with no ability to move on their own.
Tabii ki olmaz. Kirby de Nintendo'nun kendi özel karakterlerinden bir tanesi arkadaşlar.
However, if someone touched them and shared their will, the engine sprang to life, and they were able to move with incredible speed.
Ve Kirby'nin son çıkan oyunu Air Riders'da eShop mağazasına son zamanlarda eklenen bir diğer oyun. Yarış özellikli bir oyun. Online özelliği de var.
These individuals were called riders.
Değerlendirilebilir.
Soon, vehicle and rider pairs were a common sight, partnering up for everyday travel.
Octopath Traveler Zero. Arkadaşlar, R P G seven bir oyuncuysanız bu oyunda Nintendo Switch mağazasına eklenen oyunlardan bir tanesi.
Discover the latest installment in the Octopath Traveler series. You are the protagonist of this story.
Karakter oluşturma özelliği de eklenmiş bir oyun arkadaşlar. Kasaba inşası yapabiliyorsunuz.
We've come to join your little lighting ceremony with some fire of our own.
Yepyeni özelliklerle dolu kendi karakterinizi yaratabildiğiniz ve şehrinizi inşa edip restore edebildiğiniz bir oyun R P G olarak karşınızda.
Start from zero and restore your hometown with your companions.
I wish I could see everyone here, laughing and smiling just one more time.
Sıradaki oyunumuz ise Scandinavian Cottage Survival Simulator arkadaşlar. İskandinav topraklarında bir simülasyon oyunu arkadaşlar ve bu oyunda ağaçları kesiyorsunuz, avcılık yapıyorsunuz, balık tutuyorsunuz, yemek pişirebiliyorsunuz, değişken hava şartları mevcut ve, e, bu yaptığınız, topladığınız malzemelerden evler inşa edebiliyorsunuz. Çok keyifli, güzel vakit geçirebileceğinizi düşündüğüm, eğlenceli dakikalar yaşayabileceğiniz bir simülasyon oyunu olmuş. Görselleri de fena gözükmüyor arkadaşlar. Bir şans verilebilir. Yine yeni eklenen eShop mağazasındaki oyunlardan bir tanesi.
Responsibility and maintain order amidst chaos.
Police Officer Simulator. Bu oyuna değinmezsek olmazdı. Tekrardan bu oyuna bir daha değinelim.
Who will you be?
Bir önceki videomuzda da değinmiştik.
A hunter of justice or its guardian?
Yine Nintendo Switch'in eShop mağazasına yeni eklenen oyunlardan bir tanesi arkadaşlar.
Your uniform is just the beginning.
Polis simülasyon oyunu. Eğer polislik mesleğine biraz ilginiz varsa polis rolünü yapabileceğiniz güzel bir oyun olmuş.
It opens the door to a world where there is no room for doubt.
Araç kullanabiliyorsunuz, polis hareket ettirebiliyorsunuz, farklı deneyimler yaşayabiliyorsunuz.
Ahead lie real challenges, each of which requires your full attention and dedication.
Grafikleri de hiç fena durmuyor arkadaşlar. Bir şans verilebilir.
Each of your decisions is not just a step, but a mark you leave on the streets of this One wrong turn, one missed moment, and people's fates are intertwined in a new way.
Arkadaşlar, listemize son olarak değineceğimiz oyunumuz Egypt City Builder.
Flourished. The fields blossomed with every flood of the sacred Hapi.
Adından da anlaşılacağı üzere Mısır'da şehir inşasıyla alakalı bir oyun.
The mighty Amun-Ra blessed us with a noble leader, Nomarch Horemheb.
Eğer Mısır doğasına, Mısır coğrafyasına ve eski firavunların dönemlerine falan merakınız varsa güzel bir oyun, sizi cezbedeceğini düşündüğüm bir oyun.
He lived not for glory, but for Maat, the divine order and truth. But after the final battle, our protector fell.
Grafikler de fena değil arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
The gods turned their gaze away.
Yine şans vermeniz gerektiğini düşündüğüm bir oyun.
Darkness shrouded our lands. We wandered, searching for fertile soil, for hope, for rebirth.
Müzikler efsane değil mi arkadaşlar ya? Ben çok seviyorum bu Mısır temalı oyunları. Gerçekten müzikler olsun, bu bitki örtüsü, çöl iklimi, işte palmiyeler vesaireler harika duruyor. Evet arkadaşlar, bu oyunla videomuza yavaş yavaş son verirken şu cümleleri kurmama müsaade edin. Beğendiğiniz takdirde videolarımızı beğenin arkadaşlar ve eğer ki hala abone değilseniz kanalımıza abone olup bana destek verebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Oyunlarla dolu güzel bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın.
And now.